Ne olur yapmayın, bilmiyorum. Hayır, ne olur yapmayın. Ne olur yapmayın.
Bu işi yapamayacağım.
Bu senin kendi başına verebileceğin bir karar değil.
Hiçbir şey senden değerli değil. Sakın hayatını tehlikeye atacak bir şey yapma.
Bu hayatta
Ceylan, Bekri Vezirli'nin güvenini kazanmak için daha tehlikeli görevlere atılmak zorunda kalır. İlk görevinden sağ çıksa da, bu durum onu hem fiziksel hem de psikolojik olarak yıpratır. Ancak oğlunun hastanede ona ihtiyacı vardır ve bu gerçek, Ceylan'a her seferinde güç verir. Artık bu dünyada geri adım atmak gibi bir şansı kalmamıştır.
Bu hayatta hiç kimse hiç kimseyi tam manasıyla tanıyamaz. Zira her beşerin içinde bir gölge vardır Ferhat. Misal sen.
Yarın eve gidiyoruz.
Yaşasın. Bu adam bu jestleri sadece Yusuf için yapmıyor. Farkındasın değil mi?
Ferhat, Ceylan'ın Bekri ile olan işbirliğini öğrenir ve onu bu bataktan kurtarmak için kendi yöntemlerini devreye sokar. Ancak Ferhat'ın adımları, hem Ceylan'ı hem de Yusuf'u tehlikeye atabilecek kadar büyük yankılar uyandırır. Bu sırada Bekri, Ceylan'ın sadakatini test etmek için onu kendi düşmanlarından biriyle yüzleştirir. Ceylan, hayatı boyunca ilk kez birini öldürme sınavına bu kadar yaklaşır. Ceylan'ın karanlığa her adım atışı, vicdanını biraz daha zorlar. Ama oğlunun gözleri, her şeyin cevabıdır onun için. Ne pahasına olursa olsun, Yusuf'u yaşatmak için savaşacaktır. Ancak bu savaşta her yeni hamle, daha büyük bedelleri beraberinde getirecektir. Ceylan'ın yolu artık geri dönüşsüzdür.